Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Online maç yapıyoruz arkadaşlar. Standart modda girelim bakalım. Kısmetimize bakalım. Nasıl bir rakip gelecek? Nasıl bir maç olacak? Çok merak ediyoruz gerçekten. Hadi direkt maça geçelim. Ayrıyeten arkadaşlar bir de şöyle bir problem var. Benim adımı kullanarak hile diyorlar. Fakat benim yazı fontum, takımım, kadrom bellidir. Hile yapacak olsam kendi takımımla mı yaparım? Kendi ismimi mi kullanırım? Hani insan bir düşünür mantıklı olarak. Sayfamda o kadar büyüyorken kendi adıma leke getirir miyim? Ben 1540 dereceyken diğer hesabımda hile yapmamışım. 1200 derecede mi hile yapıyorum? Ve şunu da söylüyorum. Hile yaparak 1200 olduysam da Allah da beni kahretmesin. Ben derece kasan bir adam değilim ki hile yapayım. Çünkü ben haftanın 2 günü yeni hoca deniyorum. 70 takım ruhuyla maça giriyorum. Haftanın 2 günü ya 11 kaleciyle oynuyorum ya 11 forvetle online maça giriyorum. Sizce derece kasan birisi miyim? Neden hile yapayım? Mantıklı olarak düşünün. Fake'lere kanmayın. Adımı kirletmeye yönelik yapılan bazı cahil insanların işleridir. Hadi o zaman uzatmadan tekrar maça geçelim. Güncelleniyor. Ömer Aşık 1185 derece Trabzonlu bir kardeşim. Benim takımım böyle. Bakalım hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Rakibin kadrosuna bakalım. Üçlü forvet oynanmış. Genelde taşınmış oyuncular var. Ve Türk takımı kullanıyor. Yani Trabzonspor. Bu da demek oluyor ki Remzi Kamalak korkar. Çünkü taşınmış oyuncular momentumu getirir. Türk takımı kullanıyorsa bu kardeşim çok da düzgün <laughs> hareket etmiyordur. İnşallah beni şaşırtır. Çünkü ben sürekli bunu yaşıyorum abi. Taşınmış oyuncuları alıyorlar. Paso, uzun top, paso, zaman oynama, kastırma oluyor. İnşallah böyle bir şey yapmazsın kardeşim. Ömer'cim. Benim ismim bu bak. Ondan sonra başka isimler kullanıp da garip garip benim ardıma hani küfür etmeyin oğlum. Adam benim ismimi kullanmış, kastırmış. Ben küfür yiyorum. Santa taktiğiyle atalım mı direkt Ömer'e? Atamadık. Ömer bize atsın. Olur. Ömer bize atsın. At kankam. Sen de atamadın. Olmaz öyle be. Olmadı bak. Bozuldu bu türkü. David Beckham bıraktı Messi'ye. Messi orada Iniesta'yı gördü. Iniesta aldı topu. Rume'den Messi'ye. Messi'den Basten'e. Basten'den tekrar Messi'ye. O da Rume'ye. Pu! Kaleci. Pu! Kaleci. Niye böyle oluyor lan? Rakipten çok güzel bir pas. Burada Beckenbauer girer araya alır. Pek de sıkıntı yaşayacağımıza inanmıyorum. Koulibaly gerçekten çok sağlam bir oyuncu. Neymar aldı Messi'ye. Messi Van Basten oynadı. O da oynayamadık. Güzel.
Hayır, gözümü kapattım. Yedik. Yedik. Nasıl yediğimi görmedim abi. Gözümü kapadım. O zaman bir Santa taktiğiyle 1-1 yapalım. Messi bıraktı Rummenigge'ye. Van Basten tekrar Rummenigge. Puh. Eyvallah kardeşim. Vieira geri çekti abi. Güzel. Rakip centilmenmiş. Topu bize verdi. Teşekkür ederiz. Buradan Carlos'tan Beckham'a. Beckham, Van Basten oynadı Carlos'a. Carlos tekrar Van Basten'e. Van Basten. <laughs> O aşıtma çok tatlıydı ama değil mi? Görmeyenler tekrar izleyebilir. Orada aşıtma vurdum. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham Van Basten'e. Van Basten Beckham'a. Beckham Messi'ye. Messi Van Basten'e. Iniesta. Ya nasıl futbol oynuyorsun sen? Fake attım orada. Fake atmadı Rummenigge. O zaman bir de korner taktiğimiz olsun. Rakip üzerinde bütün taktiklerimizi deneyelim mi? Aldık Carlos'la. Bıraktı Beckham'a. Ay Robertson ne güzel omuz koydu. Oy Neymar'a doğru. Neymar mı Beckham mı? Kanka çalım atsana bana be. Gerek kalmadı ki. O zaman çayı çıkarıp gözü kapatıyoruz. Dışarı atmış. <laughs> Evet arkadaşlar, eğer rakibiniz kaleciye birebirse bu taktiği kullanabilirsiniz. Patrick Vieira bıraktık Messi'ye. Messi Beckham'a. Beckham'dan Van Basten'e. Easy. Severim. Severim. Güzel oynuyoruz. Çok tatlıyız. Dakika 33. 3-1. Oyuna bakalım. İşte geliyor. Burada rakipten aldık mı? Aldık. Rummenigge. Gördük mü Van Basten'i gördük. Van Basten. İndirdi aşağı. Kastırma. Bu kastırmanın cezası tam bir korner golüdür arkadaşlar. Her zaman geçerlidir bu. Rakibiniz kastırıyorsa eğer topu alırsınız böyle. Gelirsiniz kafuyla. Carlos atarsınız. Carlos gider. Plaseyi bırakır. Kaleci çataldan kurtarır. Bir daha deniyoruz abi. Tekrar. Ben sevdim. Ben sana şut çekip durarım. Dururum pardon.
Yani delaylı da olsa bir saniye delayla, bir atak delayla atabiliyoruz abi. Güzel. Gördünüz. Devam. Dakika 44-1 iyiyiz. Vieira'yı şuraya alırsak bizden iyisi yok. Beckham bıraktı Carlos'a. Carlos Messi'ye. Messi'den Van Basten'e. Messi, Carlos, Van Basten, Messi oynadı Iniesta. Rummenigge'ye doğru. Rummenigge'yi yukarı al. Oy, Rummenigge'ye çarptı. Hocam günah günah. İlk yer 5-1 yapabilme şansımız var mı? 4-2 olacak büyük ihtimalle. Olmaz ya, o da olmaz herhalde. Aynen öyle. Tamam, ilk yarı güzeliz. 4-1 abi, tertemiziz. İlk yarı 9 şutumuz var. 8'i kaleye vurmuş. Rakibin 2 şutu var. Biri kaleye vurmuş. O da gol. İsabetli pasımıza bakmadım. %87 ile çok sağlam, çok tatlı oynuyoruz. Bakalım bakalım. İkinci yarı neler yapabileceğiz. Patrick Vieira. Luka Modric bıraktı Pepe'ye. Vieira, Maradona. Vieira'yı çok güzel aldık. Rume indirdi Beckham'a. Beckham'dan Van Basten'e. O da gördü Rume'yi. Rume, Koulibaly sırtı dönük. Aşağı alırsak bunu. Top alma şansımız var. 3 saniye içerisinde top bende. 1, 2, 3. Tamam, tamam. Oha, nasıl aldı geri? Teşekkürler. Helal olsun kardeşim. Güzel goldü. Tebrik ederim. Oha! Ne güzel oynadın sen öyle. Comeback mi geliyor lan buradan? Oha! Rakip bir anda açıldı. Denedik. Denedik. Bruno Fernandes bıraktı Maradona'ya. Maradona. Beckham girdi araya. Oyuncu değiştirelim ya. Sıkıldım ben bunlardan. Van Basten. Puyol'dan Vieira'ya. Vieira bıraktı Rume'ye. Rume'den Van Basten'in kaçtığını gördük. Van Basten, Rume'nin kaçtığını gördük. Rume aşağı oynadık. En yukarıda bir boşluk var. Olmadı. Van Basten burada atağa destek veren bir Carlos var. Beckham'a bırakıp plase olur mu? Olmadı. Carlos keşke daha düzgün bir pas atabileydin.
Şşt, öyle bir şey yok. Oyuncu değişikliği yapmaya vaktimiz yok herhalde hocam. Beckham bıraktı Carlos'a. Carlos. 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 Plase golü gelir mi? Ne kurtardın sen öyle? Helal olsun be. Kaleci uzadı adeta abi. Yemin ederim çok güzel uzadı. İnşallah bir daha uzamaz. Kornerden gol atak mı? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bu sefer Torres geldi. Şşş. Neler yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Cruyff. Bruno Fernandes. Puyol geldi, ayak koydu. Vieira'nın kaçtığını gördük, Vieira. Daha ileri Torres'e. Torres'ten tekrar Owen'a. Owen'dan tekrar Torres'e. O da tekrar Owen'a. Adamı manyak yapacağım. Puh. Maşallah yaz. Maşallah yaz yoruma. Ama ayıp be. Öyle izliyorum. Ulan o neydi falan filan. Hiç maşallah yazdığını da görmedik kardeşim yani. Ayıp. Cruyff. Tekrar manyak yapalım mı rakibi? <laughs> Özür dilerim. Sinirim bozuldu. Beckham. Beckham'la plas atmayı çok istiyorum ya. Öne gelirse. Pepe. Pepe tamam, ciddi ol biraz. Gevşek, sonra insanlar küfür ediyor. Son saniyede bir de yiyelim. Bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, standart bir maç. Online maçta 9 gol oldu. 6 golümüz var. 13 şut çektik. 12'si kaleye buldu. Kalecisinin 6 kurtarışı var. %85 isabetli pasımız var. Güzel oynadık. Gerçekten elimize kolumuza sağlık. Çok da güzel goller vardı. Çok tatlıydı. Bu maçta bize artı 12 puan getirdi. Hile yapmadı, maçı kastırmadı, zaman oynamadı, maçtan çıkmadığı için kardeşime teşekkür ederim. Artık ne duruma geldik. Adam maçtan kaçmadı diye adama teşekkür ediyorum. Hile yapmadı diye teşekkür ediyorum. Böyle bir durum var mı ya? Evet arkadaşlar, beğendiyseniz golleri like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.